E F C yirmi dörtte Siroğlu kaleci kariyerinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Siroğlu hazır. Peki ya siz hazır mısınız? Lafı çok uzatmıyorum. Ee, şimdi e, Avrupa Ligi kura, kura çekimi yapıldı. Orada G, C grubundayız. Celtic Sporting Lask diye bir takım var. Onlarla maç yapabiliriz. İlerle diyoruz. Ne maçımız var? İleride bakıyoruz. Ee, takımın adını unuttum. Antalya Spor'la maçımız var. Herhalde deplasman. Antrenman yapacağım. Çalışmamızı ekliyoruz. Bir tane çalışma ekleyeceğim. Ee, gülle kurtarma yapacağım. Ya da santraforla karşı karşıya yapacağım. İnşallah yapabiliriz. Ee, yapalım çalışmayı Siroğlu olarak. Hadi bakalım. Ne ol neler olacak bakalım. Kurtardık. Güzel. Güzel. Balotelli yine bir kurtarış. Yine, yine geldi. Mükemmel bir kurtarış. Balotelli yedik golü. Olabilir. Çok kötü bir gol oldu maalesef. Ee, çok aşırtmalar yapılıyor. üç tane gol yedik. Harikadayız. Bu golü yemememiz lazım. Siroğlu kurtardı. Olağanüstü. Ee, sonuçları görelim. En iyi notu almışız. Geri diyoruz ama yedeklerdeyiz. Ee, tekrar geri diyelim. Çünkü yedeklerdeyiz. Daha fazla şey yapmamız lazım. Kaleci gülle kurtarma yapalım. Sonra da kaleci pası. Ee, çalışmayı, üçüncü çalışmayı da ekleyelim. Onu da yaparız. Ee, kaleci pası o da. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Başla. Yedeklerdeyiz. İyi olmamız lazım. Hadi. Aferin. Mükemmel. Aferin bana. Evet geldi. Son anda. Son anda. Geliyor, geliyor, geliyor. Oldu. Evet. Balotelli yine kurtarış. Kurtardık. Geliyor, geliyor. Kurtardım. Aferin bana. Bir daha yedik. Avcumuzdan kaçtı. Hazır olmadığımız için yedik. Hazır olmadığım için yedim. Geldi. Son anda. Olağanüstüyle devam ediyoruz. Kurtardık. Ve on bir binle yapıyoruz. Sıradaki çalışmaya geçelim. Kaleci pası. Yerden elle pas atacağım şimdi. Yerden elle bir pas attım. Sola atıyorum yerden.
Şimdi yerden sert atacağım. Oldu. Baraj. Hemen degaj atıyoruz. Aferin. Evet. Sert degaj atalım. Güzel. Sert bir degaj daha. Adama kaptırmadık. Evet. Bir daha sert bir degaj. Geldi mi? Ah, bölgeden çıktı. Sola. Bölgeden çıktı. Tekrar sola. Bölgeden çıkacak. Evet, çıktı bile. Orta. Yok, sağ. Güzel. Rastgele attım. Sağ gitti. En boştaki adama. Olağanüstü. Ee, sonuçları göreceğim. Hepsi en iyi notumuz. Ee, ilerle diyorum. Hala yedekteyiz. Maç günü aktivitelerimizde bir şey var. Mağaza, sosyal medya yapımcısı tut. Tutuyoruz. Evet. Şartlar karşılamadığı, karşılanmadığı için yoga hocası tutamayacağız. Onu bir sonraki bölümde yaparız. Yatırımlar devam ediyor. elli bin liramız gelmiş e spor takımı yatırımında. Burada yine bir şey yapmamız yok. Mağazaya tekrar bir bakalım. Burada bir tane bir şey gösteriyor. Yine yok burada bir şey. Çıktık. Tamam. Onlar bitti. Yedekteyiz maalesef. Benim prom. Ee, özelleştire girdim. Burada bir şey yok. Geri çıkalım. Maalesef yedek olarak oynayacağız bu maçta. Evet, puan, puan durumunda Başakşehir birinci, on dokuz puanda, Galatasaray ikinci on sekiz. Biz üçüncüyüz ve on yedi puandayız. Fenerbahçe ise on dört. Şimdi maç yapacağız. Biz yedekteyiz. Ee, takımın önemli anlarında Siroğlu olarak oynayacağız. Bakalım neler olacak.
Time for a change then.
Maç başladı. Şu an oyuna giriyoruz. Çok güzel. Ee, iki gol yemekten kaçınalım. Bu. Evet. L X diyor. Ha, ha basılı tutalım. Ya, yapamadık onu. Biz bir sıfır öndeyiz. Karşı kale bura.
Evet, bir penaltı geldi altmış üçüncü dakikada. İnşallah yemeyiz. Bakalım. Sağ, sağ, sağ gelir.
And now to level the game.
Sağ gelir. Hadi. Sağ mı?
And he finds the net.
Erken oldu be.
No difficulties encountered.
Tahmin ettik. Olmadı. Yani biraz üstte vurdu. Olmadı. Erken attı. Olabilir. Olabilir. Olacak. Olacak. Devam edelim. Başladık. Bir orta şansı. Ee, Antalya Spor için geldiler. Gelmek üzereler.
Plenty of support here.
Geliyorlar Bünyamin'le Antalya. Evet. Bakalım ne olacak? Orta açılacak mı? Olmadı.
Superb defensive judgment to end the attack.
Ortalarını açamadılar. Kontra atak şansımız var.
Well, breaking at pace is always a possibility.
Balotelli ile çıkıyoruz. Şu anda çıkıyoruz.
Do they have the guile to open up the defence?
Mendoza gidiyor. Kaleye doğru gidiyor. Şutunu çekecek mi?
A chance now with the corner.
Evet, topu kaptırdık. Maç hala bir bir, seksen üçüncü dakika. Antalya Spor'u okuyamadım tam. Hücum at. Hücum bence. Evet, hücumla geldiler.
Well, not quite what... And there is the referee's whistle for full time.
Topu yine kaptırdılar. Bakıyoruz.
Even Steven here, they can't be separated.
bir bir. bir bir. Bu maçta bir bir kaldı.
We were treated to goals, and Stuart, interested to get your verdict.
Ee, çıkalım. Çıkalım.
Well, Derek.
Atlayalım. İlerle.
Of!
Yedekten iyice düştük.
Yine kazanacağımız maçta berabere kaldık ya.
Ee,
Of ya. Biz daha iyi oynamıştık ya. Daha iyiydik.
Neyse, canımızı sıkmayalım. Bir sonraki maçlarımızda yenebiliriz.
ilerliyoruz. Avrupa Ligi maçımız var. Oyuncu menajerimiz bir şey diyor. Bakalım. Ee, yolum Sevilla hala, yani hala oraya gidemiyoruz. Tamam. Çok iyi. Oradan çıkalım. Aktiviteler bakıyoruz. Düşük maç performansı. Ee, eleştirileri seviş, savuştur. Destek veren herkese teşekkür et. Kendini geliştirmeye ada. Kendimi geliştirmeye adıyorum. Çünkü gerçekten de biraz kötüyüm. Tamam. Burada da işimiz bitti. Oyuncu menajerine yine giriyorum. Yine çıkıyorum. Bir şey bulamıyorum. Evet, puan durumunda Avrupa Ligi'nde yani üçüncüyüz. Sporting birinci. Hiç maç olmadı daha grup olarak. Celtic ikinci, Lask dördüncü. İlerliyorum. Bir antrenman yapacağım. Bu maçta kesinlikle ilk on birde olmam lazım. O yüzden üç tane en az antrenman yapacağım. üç tane. Gülle kurtarma ekliyorum. İkinci çalışmamız kaleci pası ekliyoruz. Üçüncü çalışmam Santraforla karşı karşıya. Simüle edeceğiz bunu. Yapmayacağım. İlerle. yirmi beşinci seviyeye atladık. üç beceri puanı kazandık. İlerle. Yedekteyiz hala. İlerle. Çok kötü gidiyoruz. Maç günü. Çok kötü yedekteyiz. Siroğlu olarak oynayacağız. iki sıfır öndeler. Ligin sonuncusuyla Avrupa Ligi'nin iki sıfır yeniliyoruz. Hadi iki bir, iki iki yapalım.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Maçı çevirelim hadi. Ben gidiyorum. Hadi hadi. Yapabiliriz. Ee, bunu rating yapacağız. Evet. Başladık. Başladık, başladık, başladık. Yine mi penaltı? Penaltılar da hep bana geliyor. Allah Allah. Bakalım. Hadi bunu kurtaralım. Ne olur.
An opportunity for three nil.
Bismillah. Ortama, ortama kurtardık.
The keeper going in the right direction.
İşte bu. İşte bu be. Yapabildik. Yapabildik.
Nice weight on the pass.
Geliyorlar, geliyorlar. Bunu da yemeyelim.
And he's found a bit of daylight.
Geliyorlar. Geliyorlar. Açıldık, kurtardık.
Oh, magnificent reaction.
Çok güzel bu maç performansımız mükemmel. Yine bir penaltı geldi. Bakalım ne olacak. İki, bu arada iki bir so, sağ, sağ, sağ.
A chance to extend their lead.
Hadi sağ, sola attı be.
And the spot kick is converted as coolly as you like.
Birinci penaltıyı kurtardık. üç bir. yetmiş altı. üç iki. Çevirebiliyoruz. Evet. Çok güzel. Hadi üç üç yapalım bu maçı. Hadi. Geldiler, geliyorlar. Gelmek üzereler. Ceza sahasına girdiler.
Can he finish them off? Well, the keeper making sure that was...
Güzel bir kurtarış daha.
And there goes the final whistle.
Güzel.
A home defeat to begin the group stage.
Sinek geldi. Arı geldi.
And they're going to have to make up for this in future games.
Yine. üç iki. Kaybettik. Evet.
Well, it's not the start they wanted.
Ee,
It puts them under a bit of pressure going into the next game.
Maça bu erken girseydim bu kadar gol yemezdim ya.
They need to bounce back now.
Doğru söylüyorsun galiba. Neyse boş verin, gelin ben size bir Adana kebap ısmarlayayım. Hadi bakalım.
Olur, güzel güzel acıkmıştık zaten.
evet. Bu maç bayağı iyiydi. Bir penaltı kurtardık. İnşallah yedekten düşmüş. Yedeğe düşmemişizdir. İlk on bire geçmişizdir. Devam ediyoruz. Reytingimizi geçtik. Evet. Maçlar böyle. İyice yedekte kaldık. Yedekten çıkamıyoruz. Oyuncu gelişimi gireceğim. Buradan kaleciye gelelim. Burada bastım. Bir daha yapamıyorum. Maalesef. Bir daha yapamıyorum. Yeterli beceri puanı yok. Pasa geçelim. Pasa gelelim. Şunu yapabiliyorum. Orta açtı. Açma. İşimize yarar. Fizik.
Ee, dayanıklılık, güç. Dayanıklılık, reaksiyon var. Bunu alamıyoruz. Yeterli beceri puanımız yok. Çıkıyorum. Yine yedekteyiz. Bu seferlik ilk on bire gireceğim. Kasımpaşa maçımız olacak. Tabii ki antrenman yapacağım. Bu ilk on bire gireceğim. İnadına gireceğim. Gülle kurtarma. Kaleci pası. Ee, santraforla karşı karşıya. Sümüle edeceğim yine. İlerle. İlk on birdeyiz. Sınırdayız hem de. Bundan sonra hiç şey yapmayacağız. İlk on birdeyiz. İlk on birdeyiz. İlk on birdeyiz. İlk on birdenin kutlamasını yapıyoruz ve şimdi Kasımpaşa maçına geçiyoruz. Takımın önemli anlarında Siroğlu olarak oynayacağız.
Now it's for real. The
Evet,
Evet
tactics and squad
yapalım.
arkadaşlar,
Hadi
strengths have all been
taktikler
bu maçı
analysed by
tamam. Maça
kazanalım.
committed fans and neutral observers.
çıkıyoruz. Bam bam alıyoruz.
Çok önemli bu maç.
A confrontation that all football lovers will revel in,
Buyurun önden.
Her maç çok önemlidir.
knowing that we might be about to witness a simply unmissable occasion.
Önden buyurun. Halledelim bu işi. Maçı kazanalım. Hadi bakalım.
Ee, iki gol yemekten kaçınacağım.
All the action coming up next.
Çünkü bu e, ilk on birde kalmamızı daha çok işimize yarayacak.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Başladık.
I'm Derek Ray, and this is how the hosts will begin the game today.
bir sıfır öndeyiz. yirminci dakika. Orta fırsatı var Kasımpaşa için.
Well, I think they have a nice balance to their team. A solid back four, two holding midfielders, three creative players in advance of them, and a mobile centre forward.
Geliyorlar. Paslarını verdiler. Da Costa topu kaptırdı.
It's a good team.
And this is the initial eleven for the visitors today.
Evet, gidiyorlar.
Well, they're starting with an attacking four five one formation with three players in advance of two holding midfielders.
Biz gidiyoruz. Atak yapıyoruz. Güzel.
But it's important that the wide players come in field to join the centre forward.
Güzel.
Oh, Stuart, a chance! And a goal to really bolster things for them.
Balotelli vurdu ve gol oldu.
Two in front.
Siroğlu yine arkadaşlarına doğru koşuyor. Balotelli'yi tebrik edecek gibi gözüküyor. Herhalde tebrik edecek. Evet. iki sıfır oldu tabii ki. yirmi ikinci dakika Kasımpaşa yine atak yapıyor. <coughs> Da Costa. Da Costa savunmamız.
Able to get a body in the way.
üç sıfır. Attıkça atıyoruz. altmış sekizinci dakika. Yine Kasımpaşa çok etkili geliyor. Da Costa. Da Costa.
Oh, really come out. And there goes the final whistle.
Mükemmel kurtarış.
And the home fans are going to be happy about this outcome.
Yine ağlara takılıyoruz. Ee, dört sıfır kazandık.
Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right, and their attacking play was inventive and had a
Şükür be, sonunda yendik.
Evet, çok güzel kazandık.
real cutting edge. That was a really dominant display from them today.
Aferin kale.
Teşekkürler. Sen de iyiydin. Karşı takımın kalecisi. Destekleyin bizi, destekleyin. Gelin.
Evet. Maçımız çok iyiydi. Geçiyoruz.
Na- Nasıldın hocam?
İlerle.
Beni bir daha yedek bırakmazsın herhalde.
Bravo takım.
İlerliyoruz. Hatay Spor yenmiş Karagümrük'ü bir sıfır. İlk on birdeyiz iyice. O oyuncu gelişimine bakalım. Bir bakalım tekrar. Hızlanma. Kaleciliğe bir gelelim tekrar. Ee, yeterli beceri puanımız yok. Bunları bir sonraki bölüme saklayacağız. Ee, sizi çok sıkmak istemediğim için on beş dakikayı geçmesini istemediğimiz için videoyu kapatıyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.